Almanya'daki gurbetçilerimiz, kuzeyden gelen soğuk hava dalgasıyla birlikte kışın provasını yapmaya hazır olun. 24 Kasım Pazar günü Almanya genelinde hava oldukça kapalı, soğuk ve yağışlı geçecek. Özellikle Hamburg, Bremen ve Kiel gibi kuzey şehirlerinde rüzgarın hızı zaman zaman fırtına boyutuna ulaşabilir. Kuzey Denizi üzerinden gelen bu soğuk hava sıcaklıkları hissedilir derecede düşürüyor. Güneyde ise Münih ve Stuttgart çevresinde, özellikle Bavyera eyaletinin yüksek kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı geçişleri görülebilir. Otobanlarda seyahat edecek olanlar yol tutuşunun azalabileceği ıslak ve kaygan zeminlere karşı dikkatli olmalı. Almanya Meteoroloji Dairesi'nin uyarılarını dikkate alarak araçlarınızda kış lastiği ve zincir gibi ekipmanların hazır bulunduğundan emin olun. Ren-Vestfalya bölgesinde, yani Köln ve Düsseldorf taraflarında ise gri ve kasvetli bir hava hakim olacak. Gün boyu aralıklarla çiseleyen yağmur can sıkabilir. Dışarı çıkarken kalın montlarınızı, su geçirmeyen ayakkabılarınızı giymeyi unutmayın. Bu havalar tam evde oturup sıcak çikolata içmelik havalar. Eğer acil bir işiniz yoksa günü evde dinlenerek geçirmek en mantıklısı.